Halil Bey, başlamadan önce size üç tane şifre söyleyeceğim. Ve konuşmamız esnasında bu şifreleri sizden isteyeceğim. Bu üç şifremiz üç kelimeden oluşuyor. Maske, duman ve çiçek. Kafanıza takılan bir şey olursa lütfen sorun.
Neden maske, duman, çiçek?
Şifreleri mi soruyorsunuz?
Evet.
Aklıma geleni söyledim. Daha doğrusu pek düşünmedim açıkçası.
E, bu üçünün aklınıza gelmesi biraz tuhaf değil mi?
Bunu tartışmayalım lütfen. Ayrıca konuyu dağıtıyorsunuz. Konu ben değilim. Pekala Halil Bey. Şu an neredeyiz?
Taksim Hastanesi.
Şifreleri tekrar eder misiniz?
E, maske, duman, e, çiçek. Maske, duman, çiçek.
Nerede doğdunuz Halil Bey?
Nişantaşı'nda. Biz dört kuşaktır Nişantaşılıyız. Yani dedemin babasından itibaren. Cevdet Bey ve Oğulları romanında buraları anlatır. Yani ahbaplarımız filan var.
Rica etsem şifreleri tekrar eder misiniz?
E, maske, duman ve çiçek.
Cumhuriyet ne zaman ilan edildi?
Gün, ay, yıl olarak mı soruyorsunuz? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
Şifrelerimiz neydi?
Maske, duman, çiçek.
Unutkanlık sorununuz var mı?
Hayır, asla. Unutkanlıkla ilgili bir sorunum yok. Bilakis hiçbir şeyi unutmuyorum. Galiba asıl sorun da burada. Bu benim lanetim. Hiçbir şeyi unutmuyorum.
Hatırladıklarınız size acı mı veriyor?
Hatırladıklarıma bağlı. Ama evet, genelde acı veriyor diyebilirim. Zaman geçtikçe acı veren şeyleri daha çok hatırlıyorum.
Halil Bey, şunu özellikle merak ediyorum. Lütfen bana dürüst cevap verin. Yakın zamanda, daha önce kendinize zarar vermeye çalıştınız mı?
Zarar vermek mi?
Evet. Kendinize şiddet, fiziksel, öldürmeye çalışmak.
Belki, belki içimden geçti. Bazen bunu istedim de ama
Ama,
Yapmadım.
ama yapmışsınız. Sonra da sizi hastaneye kaldırmışlar.
Hayır. Hayır. O bir dalgınlıktı. Bir hataydı. Bir boşluktu. İnsanın zaaf anlarından biri. Bir eksiklik. Herkesin başına gelebilir. Sizin, başkalarının. Doktor bey,
Buyurun.
o üç şifreyi sayabilir miyim? Maske, duman, çiçek. Doktor bey, bakın benim aklım başımda. Ben deli değilim. İnanın bana. Yalnız ve mutsuzum. Hepsi bu. Sadece yalnız ve mutsuz bir adamım. Ha, bu arada maske, duman, çiçek.
Ya bırak, işim bitmedi mi? Sakin ol. Benim işim bitmedi. Çizeceğim orada ben. Tamam. Gel böyle, sakin ol. Ya tamam ben oradan. Bıraksana beni. Bey amca bırakmıyorlar beni.
Buraları bir kaldıralım.
Affedersiniz, bu beyefendinin nesi var?
Hastanenin duvarını boyamış. Van Gogh sanıyor kendini. Her yeri boya yaptı.
Van Gogh da buradaymış. Maske, duman, çiçek. Maske, duman, çiçek. Maske, duman, çiçek.